Hull City'den Pelkas'a üç milyon sterlin. Fenerbahçe ile İngiliz ekibi arasında transfer e, bitmeye çok yakın artık. Detayları Ahmet Selim Kul'a soralım. Telefon attığımızda. E, bu hafta aslında Fenerbahçe'den ayrılacak yabancı oyuncuların da e, biraz daha netleşeceği bir haftaydı. Zannediyoruz ilk isim Pelkas olacak gibi, değil mi Selim?
Ee, Sinem Ökten tam olarak öyle, yani zaten e, program başında yaptığımız bağlantıda dokuz yabancı oyuncunun çok çok yüksek ihtimalle ayrılacağını, sekizinin garanti olarak gideceğini söylemiştik ve Pelkas'ı bu isimler arasında saymıştık. Pelkas Hull City temasını daha önce de zaten paylaşmıştık ama burada biraz daha farklı detaylara ulaştık. üç milyon pound transfer bedelinde kulüplerin artık anlaşmaya çok yakın olduğunu ifade edebiliriz. Pelkas'ın e, biraz e, eşinin e, İstanbul'dan ayrılmaya soğuk bakması gibi bir durum vardı ama bu konularda, bu detaylarda yavaş yavaş çözülüyor. E, Hull City ki onlar da Championship'e kazanarak başlamıştı. Pelkas transferini gerçekleştirmeye çok yakın, bunu ifade edelim. Kulüpler anlaşmaya yakın, oyuncuyu ikna konusunda e, önemli aşama kaydedilmiş durumda. Bu transferde artık e, sona doğru ilerliyor. Çok yüksek ihtimalle e, Pelkas önümüzdeki sezon Hull City forması giyecek ve bu transfer üç milyon pound bedelle gerçekleşecek gibi gözüküyor. Bu detayları da paylaşmış olalım.
Ahmet Selim Kul'a teşekkür edelim.